Merhaba dostlar. Bu videoda sizlere yeni geliştirdiğim uygulama olan Örneklerle Android Studio'dan bahsedeceğim. Bilmeyenler için Android Studio, Android uygulamalar geliştirmeyi sağlayan bir bilgisayar programıdır. Benim geliştirdiğim Örneklerle Android Studio ise Android Studio hakkında bilgi verici bir uygulamadır. Sizlere ilk olarak bu uygulamayı neden geliştirdiğimden bahsetmek istiyorum. Bu kanalı açtıktan sonra uygulama geliştirmeye meraklı birçok insan gördüm. Bu insanların uygulama geliştirmek hakkında hiçbir bilgileri yoktu. Bazıları uygulama yapmayı öğrenip kendi uygulamalarını yapmak istiyorlardı. Bazıları ise sadece bu işleri merak ediyorlardı. Ben de bu insanlar için örneklerle Android Studio uygulamasını geliştirmeye karar verdim. Uygulamada bulunan çalıştırılabilir kodlar sayesinde Android Studio hakkında kabaca bilgi sahibi olabilir ve merakınızı giderebilirsiniz. Ayrıca uygulamadaki kodların arasında bulunan yorum satırlarında yaptığım açıklamalar sayesinde kodların ne işe yaradığını da anlayabilirsiniz. Kodların arasında bulunan yorum satırları sadece açıklama yapmak içindir. Yani kodun çalışmasını etki etmez. Ayrıca Android Studio hakkında bilgi edinirken sizi rahatsız etmemesi adına uygulamaya reklam da eklemedim. Tüm bunların yanında kodları kopyalayıp bilgisayarınızda denemek isterseniz kodlara örneklerle androidstudio.blogspot.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bu siteye ulaşabilmek için verdiğim adresi arama çubuğuna aynı şekilde yazmalısınız. Örneklerle Android Studio uygulaması her ne kadar eğitim uygulaması olsa da sizi kendi uygulamanızı geliştirebilecek kadar eğitmez. Kendi uygulamanızı geliştirecek düzeye gelebilmek için ekstra eğitim videoları izlemeli ve çaba sarf etmelisiniz. Örneklerle Android Studio uygulaması ise sadece sizlerin Android Studio hakkında kabaca bilgi sahibi olmanızı ve merakınızı gidermenizi sağlar. Eğer uygulamayı indirmek ve denemek isterseniz link açıklama kısmında ve yorumlarda bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.